Her şeyi aynı anda kurtaramazsın nokta com. Yukarıdakiler öldü. Yukarıdakiler öldüyse o zaman daha az taş iken ölseler daha iyi, değil mi? Ben şimdi arttırmayayım hiç taş sayısını. Şu an direkt bunları bağlayayım. Beyaz öldürecekse öldürsün. Böyle daha çok taşım öldü. Tek taşı yemek. Okey, yedim. Bir daha yedim. Sente korudum. Aynen, burayı konuştuk. Burada bir daha göster içimizi rahatlatan hamleyi Efe. Aynen. Böyle yapınca Atari çekip uzadı. Bunlar içeride kaldı komple. Oyun sonunda bu yirmi puanı geri döndürecek fırsat. Ha, bunu oynadıysan, ha, gerçi hepsi öldü değil mi? Artık bunu bağlasak da fayda etmiyor yani. <laughs> Oyun sonunda bir geri dönüş fırsatı olmuş mu? Too much. Kesemezsin beyazı. Güçlü beyazların arasına giriyoruz. Biz öleceğiz. Hı? Siyah taş ölecek. Çok fazla. Bunlar da bak beyazların içine doğru atladı. Bu tarafla bağlantıları pek iyi değil. Eğer bunları geri dönüp bağlayacak bir şey yapmazsam beyaz oynadığında bu taraflara, şimdi ben alanımı koruyacağım. Bir daha önce alanımı koruyacağım. Yakalayabilir. Ya da farklı mesela oynadı, oynadım, oynadım, hane, tık, yakalayabilir. O yüzden beyazın içine atlayan hareketler yapmam gerekmiyor o kadar. Bu okey. Beyaz alanı küçülttüm biraz. Sonra geri dönüp kendi alanımı koruyacak bir şeyler yapmam normal. Bu mesela güzel. Daha da içeri giriyorum. Burada okey, ikinci sıra. Hane bağladım. Sağ taraflara daldı mı beyaz? Burada daldı. Hı. Daldığında iki cevabım var. Şu an uygun olan bu. Bu uzak. Beyaza temas edelim ki daha etkili olsun. Temas edersem hane yaptığında böyle boş üçgenle yüklenip kesebiliyorum. Kestiğimde beyaz taş ölü. Kaçamıyor. Ama güzel bir oyun sonu hamlesi var kaçamıyor olmasına rağmen. Ne o oyun sonu hamlesi Yusuf?
Beyaz taşın ajisini kullanarak siyah köşeyi küçülteceğiz. Aynen öyle. Eğer siyah uzarsa bağlarım, ölür. Eğer siyah yerse de alttan atari çekip bağlanırım. Bu büyük oyun sonu. Siyah bu büyük oyun sonunu Sente'de Hane ile koruyup engelleyebiliyor. O yüzden bu da büyük. Neyse, burada aynen. Bu fix bir şekil. Bu Joseki'den sonra doğuyor. At hamlesi olduğunda bile olur. Ama sen böyle yaptıysan o zaman köşedeki aji daha da fazla. O zaman böyle yapmam uygun her türlü. Beyaz hane yaptığında da boş üçgenle yüklenip kesiyorum. Bu taşı öldürüyorum. Köşeyi büyük oranda alabiliyoruz böyle. Eğer dokunmazsam beyaza, böyle yaparsam şimdi komple bağlı beyaz. Artık kesemem de, o beni öldürür. O zaman köşeyi çok büyük almış oluyor beyaz. Bu kare taş bir aşağıda olursa o zaman kesip ben alabilirim köşeyi. O yüzden beyaz girdiğinde buraya. Döndüm oyuna. Hı. Atari çekti, yedi, aynen bütün köşeyi aldı bu büyük bayağı. Keima ile yapışma güzel. Oh, abartı. Öldür direkt taşı. Keima ile altına yapıştıktan sonra geri çekmen normal. Bu aynen biraz abart. Şimdi geri çektim. O zaman nasıl devam etti siyah? Hani okey. Beyaz da burada yaşamaya kalkıyor. Tamam. Yaşayabildik mi? Yaşayamadık galiba. Okey. Temiz öldürmüşsün Efe.
Yaşama fırsatın var mıydı hiç?
Yaşama fırsatın var mıydı? Güzel soru. <clears throat> Bazı daha iyi hamleler. Mesela burası daha vital. Neden? Çünkü buraya oynadığında kaplan ağzı dönüyor üstüne. Bu bayağı güçlü.
Hı.
Öyle yapmamış gerçi siyah. Ama yine de bu yön daha iyi. Neden? Daha çok potansiyeli var bu yönün.
Bu tarafta gidecek daha fazla yer var. Mesela bu tarafı kapatırsa
Kapattığı zaman ne yapıyorum? Hı.
senin için bu diyarlar kapattığı zaman o zaman geri, diğer tarafa dönebilirsin. Mesela uzadım, kapattı. Şimdi bu tarafta ne yapacaksam tekrar. Yani bu yön bedava bir kere. Ya da başka hamleler. Mesela oynadım. <clears throat> Buradan da bağlanabilirim, buradan da bağlanabilirim. Ne diyorsun, beğendin mi?
Evet. <laughs>
Ha, böyle oynarsa çektim, araya girdi. Atari ve atıyorum bir daha Keima. Keserse burayı umursamıyorum, bir daha köşeye kosumi.
Hmm.
O yüzden burayı engellediğinde döndüm burayı korudum. Böyle yaşarsın. <clears throat> Bu hamle güzelmiş. Bu o hamle yoksa da yine bu tarafa bir kere uzamayı almak güzel.
Hı, evet.
Onun dışında şu an itibariyle bir fırsat var mı? Şu, şu an zor gözüküyor. Aynen şu an gitti gibi. <clears throat> Bu hamleden sonra öldü gibi. O tarafa gitmem lazım. O tarafta daha çok acı var. Atıyorum böyle zıpladım. Atari çektim, uzuyorum. Sola da bağlanabilirim. Bu taraf daha çok gidiyor, görüyor musun? <laughs> Mesela böyle zıpladığında böyle hani yaparsa içeri soktum.
Evet. <laughs>
Atari bağlaması lazım. Bağladı. Ne yapalım? Böyle yapsam <clears throat> bu ölür herhalde yine ya.
Yukarı hani daha iyi gibi ama. Değil mi?
Acı varsa daha iyi ama yoksa yine içeride yaşamaz. Ama öldürmek kolay değil. Mesela verdim öldür Murat. Aynen böyle abartı şeyler yapmam gerekecekse bazı inceliklerden bir şeyler çıkarabiliriz belki de. Mesela çıkardık.
Hmm, double atar oldu.
Double atari var değil mi? Burası böyleyse eğer o zaman böyle yapamıyorum.
Yüzlü.
Böyle yapacaksın. Yusuf Kerem en iyi yaşam hamlesini bize gösterecek şimdi.
<laughs>
Murat ne yapacak? Aynen. Böyle ko. Ko gayet iyi.